Bugün sizlerle domates tohumu nasıl çıkartılır uygulamalı olarak onu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Tohumunu alacağımız sebzelerde dikkat etmemiz gereken bazı kurallar vardır. Nedir bu kurallar? Meyvenin iyice olgunlaşması, sebzenin iyice olgunlaşması, tohumluk kıvama gelmesi, artı tohum alacağımız ürünün tüm özelliklerini taşıması. Genelde ilk döken, biz döken deriz, ilk olgunlaşan meyveleri seçmemizde fayda vardır. Gördüğünüz gibi ben şu anda sizlere çeri domateslerin tohumunun nasıl alınacağını göstereceğim. Bir de farklı bir şey göstereceğim ben size. Burada birkaç çeşit domates var. Bunlar çeri domates, aynı bitki üzerinden alınan domatesler. Ama aynı domates salkımında farklı bir domates türü çıkmış. Bu da neden çıkmış? Bunun yakınında dikilen farklı bir cinsten tozlaşması neticesinde özelliğini ve türünü kaybetmiş. Yani bu tür meyvelerden eğer tohum alırsak biz istediğimiz sonucu verim alamayız. Farklı bir şey çıkar. Çeri de çıkmaz, pembe domates de çıkmaz. Ne bileyim, farklı bir domates türü çıkar meydana. Onun için ona çok dikkat etmemiz gerekmekte. Birbirine çok yakın dikmememiz gerekiyor bazı sebzeleri. Hatta hiçbir sebzeyi birbirine yakın dikmemek gerekiyor. Yani aralarında bayağı bir mesafe olması gerekiyor. Bunlar gördüğünüz gibi tohumunu çıkartacağım domatesler, çeri domatesler ve de bir de şurada yanlış tozlaşmadan dolayı çeri domates özelliğini kaybetmiş, şekli bozulmuş domates görüyorsunuz. O şekli bozulan domatesin tohumunu çıkartmayacağım ben. Çünkü onun tohumunu alırsam ben çeri domatesin tüm özelliklerini kaybetmiş olurum. Buna çok dikkat etmemiz gerekmekte. Evet, tohum çıkartma işlemine başlıyorum. Şunları ayırıyorum. Bunlar tohumunu çıkartacağım domatesler. Gördüğünüz gibi şu şekilde kabuklarını ayırarak bunları ezerek bir bardağa dolduruyorum. Şöyle sıkabilirsiniz de. Tohumunu çıkarttığım domateslerin kabuklarını atmıyorum. Onlardan da çok güzel bir menemen yapabiliriz. Bunları da değerlendirmiş oluruz. Çünkü emekle yetişiyor bunlar. El emeği göz nuru derler ya. Evet, gördüğünüz gibi tohumlarımı çıkarttım. Bundan sonra ne yapmamız gerekmekte? Ben bu tohum çıkarttığım bardağın içerisine yaklaşık bir çay bardağı su ilave edeceğim. Ve bu tohumlarımın gölge bir yerde Bekleyip fermante olmasını gözlemleyeceğim. Üzerine bir hafif küf tabakası oluşacak. Buradaki amaç da nedir onu da size izah edeyim ben. Buradaki amaç tohumların fermante olurken etinden, kabuğundan ve pisliğinden arınmasıdır. Evet, gördüğünüz gibi tohumlarım hazır. Yaklaşık bunun içinde 1000 tane tohum vardır yani. Gördüğünüz gibi benim tohum kurutmak için yapmış olduğum bir sehpa var. Perde tülünden yaptım ben bunu. Kurutmak istediğim tohumları bunda çok güzel bir şekilde kurutabiliyorum. Şimdi bunların fermante olduğunu düşünelim. Yani 4-5 günde bunlar fermante olur. Bir küf tabakası oluşur. Ondan sonra yıkadıktan sonra bunları şu şekilde ben seriyorum. Ve gölge bir yerde kurumasını bekliyorum. Tohumların iyice kurumasına çok dikkat etmem. Gördüğünüz gibi tezgahımda tohumları kurutmaya bırakıyorum. Asla güneşte bırakmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü güneş içindeki canlı hücreleri öldürebilir. O yüzden gölge bir yerde kurutmamız gerekmektedir arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Yerel tohumlar geleceğimizdir. Tohumlarımıza sahip çıkalım.